Dayanamıyorum, gece yatamıyorum ben. Yeter artık.
Geceleri yatamıyorum.
Kımıldatamıyor ki.
Sebep olan yara örtüsü. Onu söyle Mustafa abi, anlat bir yandan.
Ha. Örtün üstünü örtün. Örttüm örttüm.
Aysel Taş, ben iki kızımın annesiyim. Ayşenur ve Fatma Nur. Epidermoiz bullosa, kelebek, halk dilinde de kelebek hastalığı diye geçiyor. Çocuklarımızın yaklaşık sekiz yıl boyunca kullandığımız yara örtüleri vardı. Onları kullanıyorduk ta ki e, piyasaya muadilleri sunulana kadar. Sağlık Bakanlığı, Bakanlığı tarafından onaylanmış hepsi. Ama hastaneye biz özellikle diretiyoruz. Hani bu iyi gelmiyor diye muadili olanlar. Özellikle biz ilk kullandığımız sekiz yıl boyunca kullandığımız ürünü istiyoruz. Çocuklarımıza herhangi bir yan etkide, yani bir yan etkisini görmedik. Ama diğer kullandıklarımız yüksek enfeksiyona, iltihaba yol açıyor. Bir, birkaç marka hocalar bize önerdiler. Yaklaşık bir buçuk yıl kullandık. Kullandığım takdirde çocuklarım sürekli ateş içinde, enfeksiyon, iltihap içindeler. Onu kestiğim gibi bunlar ortadan kalkıyor. E, doktorlarımıza belirtiyoruz. Doktorlar da diyorlar ki bizlik bir şey değil bu. Sağlık Bakanlığı tarafından bize böyle bir yazı gelmiş. Hangisi uygunsa onun verilmesini hani talep ediyoruz diye bir yazı verilmiş doktorlarımıza. Onlar da zan altında kalıyorlar. Doğuştan gelen bir hastalık. Yani tedavisi tıpta yok. Sadece bu onları rahatlatıyor. Hani ileri dereceye götürmemesini engelliyor. Yani o olmasa zaten kıyafet giyemiyorlar. O bir nevi derilerini, deri görevini görüyor, öyle diyeyim. Yani yetkililerden özellikle Sağlık Bakanlığı sesimizi bizzat duysun. Yani bir buçuk yıldır biz bunun peşindeyiz. Halen bir sonuç alamadık. Sürekli doktorlara gidiyoruz. Doktorlar da hepsinin içeriği aynı diyorlar ama çocuklarımızı göz önüne getirdikleri zaman aynı olmadığını görecekler. Çocuğum yani iki ay önce kullandığım yaklaşık o en son kullandığım ürün enfeksiyona yol açtı. Onu kestim. Şimdi iyi gelen ürünü ben Trabzon'da gittim, orada hastanede yatırdığım esnada bana verdiler sağ olsunlar. Trabzon Farabi Hastanesi'nde yatırdım çocukları bir buçuk ay. Orada yüksek enfeksiyon tedavisi gördüler. Oradaki doktorlarımız eski ürünümüzü bize uygun gördüler. Tekrardan almaya başladık. Bu da var. Bu ürün var. Piyasada var. Urfa'da mesela Suruç ilçesinde oradaki hastamız sorunsuz bir şekilde alıyor. Ama bizimkini, bizim burada büyük sorunumuz olan doktorlarla olan sorunumuz değil. Sağlık Bakanlığı bir yazı yazacak, doktorlarımıza ulaştıracak. Yani bu soruşturmayla alakalı bir şey. Yani bu çocuğumuz da göz önünde bakın. Aynı hastalıkta, o da kelebek hastalığı. Yüksek enfeksiyondan çocuğun ayağı tümöre döndü yarası.
Çocuğun ayağı şu anda bir diz altından kesildi. Bütün vücuduna yayılmaya başladı hastalığı. Yani sırf o yara örtüleri sebep oldu. Onu doktorlara belirtiyoruz. Doktorlar halen diretiyorlar. İçeriği aynı olduğu için biz bunu uygun görüyoruz. Devlet hangisi bütçe olarak uygunsa onu verilmesini talep ediyoruz diye bilgi vermişler.
Benim adım Mustafa Demirkan. Ee, iki çocuk babasıyım. İki çocuğum da epidermoliz bullosa, yani şimdi halk dilinden kelebek. Biz bu yara örtüsünü kullanıyorduk daha önce. Mepilex kullanıyorduk. Mepilex'i hastaneden kestiler. Ee, birkaç ay kullandık. Kullandıktan sonra çocuğun artık enfeksiyondan duracak yeri kalmadı. En son çare Antalya'ya gittik. Antalya'da çocuğun ayağına baktılar. Çocuğun ayağı aşırı enfeksiyondan kansere çevirmiş. Çocuğun ayağını bak diz altından kestiler. Çocuk hem psikolojikmen gitti hem o hastalıktan dolayı şimdi çocuk bir deri bir kemik kaldı. Çocuk öyle de gitti. Bu çocuk yürüyendi. Namaz kılandı bu çocuk. Yani bizim yetkililerden istediğimiz sadece yara örtüsü. Para istemiyoruz, bir yardım istemiyoruz, bir menfaat istemiyoruz, bir rüşvet istemiyoruz, hiçbir şey istemiyoruz. Sadece yara örtüsünü istiyoruz. Ha imkanımız var. Bir seferlik olsa imkanımız var. Alırız, evi satarız. Elimizde ne var ne yok satarız, dileniriz, alırız. Ama bir seferlik değil ki bu. Ömür boyu kullanacağız biz bunu. Yani paradan olacak bir şey değil. Paradan olsaydı, bir seferlik olsaydı senden dilenirdim, ondan dilerdim, eş, eş dosttan dilenirdim, borç ederdik, harç ederdik, alırdık. Ama bu bir seferlik değil. Ömür boyu hayat, yaşadığım müddetçe bunu kullanacağız. O yetkililerden istediğimiz bu. Başka hiçbir şey istemiyoruz. Bir tane yastığı üst üste koymuş, böyle boynunu bükmüş yatıyor bu çocuk. Acıdan kıvranıyor. Abi haline bak yani. Sadece yara örtüsü istiyor. Başka hiçbir şey istemiyor. Yara örtüsü, yara örtüsünü istiyor. Mepilex istiyor. Başka bir yara örtüsü de istemiyor. Kullandık çünkü hepsini kullandık. Kusumet midir nedir onu kullandık. Paris'i kullandık. Başka bir marka var daha kullandık. Bunların hiçbiri bunun, bunun gibi olmuyor.
Yara örtüsünü istiyorum. Mepilex istiyorum. Allah için, Muhammed için ya, Muhammed için ya. Dayanamıyorum, gece yatamıyorum ben. Yeter artık.
Ben Meplex'i istiyorum çünkü o bana iyi geliyor. Diğer yara örtüleri bana iyi gelmiyor. Geceleri yatamıyorum. Pansumanda yaralarım ağrıyor. Mepilex sadece bana iyi geliyor. Meplex'i yazsınlar. Başka bir şey istemiyoruz.
Bu çocuk
Ver şimdi abla.
Kımıldatamıyor ki.
Zaten falan yara yaptı. Onu söyle Mustafa abi anlat bir yandan.
Ha.
Örtür müsün?
Örttüm örttüm.
Ay.
Ha.